Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir video ile sizlerleyim. Bu videomuzda transfer haberlerini sizler için derledim. Videoya geçmeden önce golvar nokta com kanalımızda bir forma çekilişi düzenliyor. Yaklaşık bir hafta sürecek bu çekilişte yapmanız gerekenler şu anda ekranda ve videonun açıklama kısmında mevcut durumda. Bu sebeple kanalın kendi çekilişine bir hafta ara veriyoruz. Hepinize iyi şanslar. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar, sizce hafta sonunda oynanacak olan derbiye damga vuran futbolcu kim olur? Cevaplarınızı yorumlar kısmına bekliyorum. Daily Star'ın haberine göre Manchester United Harry Kane'i transfer etmek istiyor. Haberde gelecek sezon için forvet takviyesi yapmak isteyen Kırmızı Şeytanların İngiliz golcüyü takıma kazandırmak istediği ifade edilirken bu transferde başka bir takımla rekabet etmeden transferi bitirmek istediği belirtildi. Sezon sonu için Tottenham'a yüz milyon sterlinlik bir teklifte bulunacak olan Manchester United'ın bu rakama Harry Kane'i kadrosuna katmak istediği belirtildi. Harry Kane ile P S G ve Bayern Münih'te çok yakından ilgileniyor. Team Talk'un haberine göre Chelsea'nin transfer listesinde P S G'nin yıldız oyuncusu Hakimi de bulunuyor. Gelecek sezon iyi bir yapılanmayla zirveyi hedefleyen Mavilerin Hakimi için de nabız yoklayacağı ifade edildi. Başarılı oyuncu için yaz döneminde Fransız devine teklifte bulunacak olan Chelsea'nin yetmiş beş milyon sterlini gözden çıkardığı ifade ediliyor. Hakimi ile Real Madrid'in ve Manchester United'ın da ilgilendiği belirtilirken Hakimi'nin Real Madrid'e geri dönmek istemediği aktarıldı. Chelsea'nin yaz aylarında başarılı oyuncu için teklif yapması bekleniyor. İngiliz devi Arsenal'in hedefinde Moussa Diaby bulunuyor. Bundesliga'da Bayer Leverkusen forması terleten yirmi üç yaşındaki futbolcuyu gözüne kestiren Londra ekibinin yakın zaman içinde temaslara başlayacağı ifade edildi. Bu sezon forma giydiği kırk bir maçta on dört gol dokuz asiste imza atan Diaby'nin iki bin yirmi beş yılına kadar Alman ekibiyle kontratı bulunuyor. Gösterdiği performansla İngiltere'den birkaç takımın transfer listesine giren Diaby için Arsenal'in elli milyon euroluk bir teklif yapacağı belirtildi. Diaby de takımdan ayrılmaya sıcak bakıyor. Şimdi Trabzonspor'a bakalım. Bordo Mavili ekibin kaptanı Uğurcan Çakır'ın durumu sezon sonunda belli olacak. Başarılı eldiven kısa süre önce verdiği röportajda Trabzonspor'un menfaatleri doğrultusunda iyi bir teklif varsa giderim, aksi halde kalır her zamanki gibi savaşırım ifadelerini kullanmıştı. Sezon sonu yaklaşırken yirmi altı yaşındaki oyuncuyla Sheffield United, Everton ve Monaco ilgileniyor. Karadeniz ekibi on beş milyon euro civarında bir rakam bekliyor. Aksi halde gidişine onay çıkmayacak. Başarılı eldivenin iki bin yirmi yedi yılına kadar Bordo Mavili ekiple sözleşmesi de bulunuyor.
Trabzonspor yönetimi dış transferde de hareketli günler geçirmeye hazırlanıyor. Bu doğrultuda Gaziantep'ten kiralanan Lazar Markovic ismi Bordo Mavili ekipte ön plana çıkıyor. Karadeniz ekibine geldiği günden bu yana oynadığı futbolla alkış toplayan Sırp kanat oyuncusu taraftarın da en sevdiği isimlerden birisi haline geldi. Bordo Mavili forma altında çıktığı altı maçta bir gol bir asistlik performans gösteren yirmi dokuz yaşındaki yıldızın da kariyerini Trabzon'da sürdürmeye sıcak baktığı öğrenildi. Markovic için yaz transfer döneminde girişimlerin başlayacağı belirtildi. Geçelim Beşiktaş'a. Habere göre siyah beyazlı ekip Fransa'da Toulouse forması giyen Branco van den Boomen'ın transferini bitirmeyi çok istiyor. Kulübüyle sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan başarılı futbolcu menajerler tarafından Beşiktaş, Fenerbahçe ve Galatasaray'a önerildi. Bu öneriye çok sıcak bakan siyah beyazlı ekibin kısa süre içinde oyuncuyla temasa geçerek bu transferi bitirmek istediği belirtildi. Merkez orta saha olmasına rağmen skor katkısı çok yüksek olan yirmi yedi yaşındaki başarılı futbolcunun dokuz milyon euroluk da güncel piyasa değeri bulunuyor. Stoper arayışlarını sürdüren Kartal'da sürpriz bir isim gündeme geldi. Siyah beyazlı ekip Alexander Djiku'yu gündemine aldı. Sezon sonunda kulübü Strasbourg'la sözleşmesi bitecek olan Ganalı stoper için siyah beyazlı ekibin teklif hazırlığında olduğu belirtildi. Daha önce Galatasaray ve Trabzonspor'un da gündemine gelen başarılı oyuncu için Beşiktaş'ın istekli olduğu aktarıldı. iki bin on dokuz yılında Strasbourg'a transfer olan Djiku, stoper, sağ bek ve ön libero olarak görev alabiliyor. Başarılı oyuncunun sekiz milyon euroluk da piyasa değeri bulunuyor. Sırada Fenerbahçe var. Fenerbahçe Hırvat kaleci Dominik Livakovic'i transfer etmek istiyor. Galatasaray'da başarılı oyuncuyu Muslera'nın yerine kadrosuna katmayı hedefliyordu. Ancak Livakovic için Fenerbahçe'nin devreye girdiği iddia edildi. Avrupa'dan birçok talibi olan Livakovic'in transferle ilgili kararını sezon sonunda vermesi bekleniyor. Fenerbahçe'nin ise Hırvat futbolcu için Dinamo Zagreb'e yüksek bir bonservis ücreti teklif edeceği öne sürüldü. Dinamo Zagreb'de sözleşmesinin bitmesine bir yıl kalan Livakovic'i gelen en yüksek teklife satmayı planlıyor. Yağız Sabuncuoğlu, Fenerbahçe'nin Rangers forması giyen Ryan Kent'i kadrosuna katmak istediğini duyurdu. Liverpool altyapısından yetişen Freiburg ve Bristol City maceralarının ardından Rangers'ın yolunu tutan Kent'in, Beşiktaş'tan İskoç ekibine giden Rıdvan Yılmaz ve daha önce ülkemizde Bursaspor forması giyen Kenny Miller'dan Türkiye için olumlu referans aldığı ifade edildi. yirmi altı yaşındaki İngiliz kanat oyuncusunun sözleşmesi Haziran iki bin yirmi üçte sona erecek. Avrupa'dan birçok talibi olan yıldız oyuncunun güncel piyasa değeri ise on bir milyon euro.
Fenerbahçe'de listede ilk sırada Yerry Mina bulunuyor. Everton'la otuz Haziran'da sözleşmesi bitecek oyuncu için Fenerbahçe devreye girdi. İngiliz basınında yer alan haberde Mina'nın Sarı lacivertli ekibin transfer listesinde olduğu belirtildi. Mina bu sezon Premier Lig'de üç karşılaşmada görev aldı. on iki milyon euroluk güncel piyasa değerine sahip olan başarılı stoper özellikle hava hakimiyeti ve fizik gücüyle ön plana çıkıyor. Başka bir haberde ise Yerry Mina'nın da Fenerbahçe'ye gelmeye sıcak bakabileceği ifade edildi. Akşamın haberine göre Ferdi Kadıoğlu yuvadan uçabilir. İngiltere Premier Lig ekiplerinden Newcastle United'ın Fenerbahçe'nin milli futbolcusu Ferdi Kadıoğlu için çok istekli olduğu belirtildi. Napoli ve Ajax başta olmak üzere birçok takımın takibinde bulunan milli yıldız için İngiliz ekibinin sezon sonunda Fenerbahçe'nin kapısını çalacağı ifade edildi. Siyah beyazlı ekibin Ferdi Kadıoğlu için yirmi milyon euro teklif yapacağı aktarılırken Sarı lacivertli ekibin de bu satışa sıcak bakabileceği ifade edildi. Son olarak Galatasaray, Aslan'ın İngiltere Premier Lig'de Southampton forması giyen İbrahima Diallo'yu listesine aldığı ortaya çıktı. Kulübüyle sözleşmesi otuz Haziran iki bin yirmi dörtte sona erecek olan futbolcu Southampton'ın küme düşmesi halinde takımda kalmak istemiyor. Southampton topladığı yirmi dört puanla ligin son sırasında yer alıyor. Diallo bu sezon Southampton'da tüm kulvarlarda yirmi altı maça çıktı. Ön libero ve merkez orta saha pozisyonlarında oynayabilen yirmi dört yaşındaki futbolcunun Senegal ve Fransa vatandaşlığı bulunuyor. Oyuncunun sekiz milyon euroluk da piyasa değeri bulunuyor. Sarı Kırmızılı ekipte sol bek için gündeme gelen son isim Mainz'da forma giyen İspanyol oyuncu Aaron Martin oldu. yirmi altı yaşındaki futbolcunun temsilcisi Mesrun İzzet devre arasında görüşmüştük. Aaron için Galatasaray'ın olumlu bir fikri olduğunu biliyorum. Kendisi de Galatasaray'da oynamaya sıcak bakıyor ifadesini kullandı. Beşiktaş'ın da gündemine gelen başarılı savunmacının kulübüyle sözleşmesi sezon sonunda bitiyor. Galatasaray'ın bonservis bedeli ödenmeyecek olmasından ötürü de bu transfere çok sıcak baktığı kaydedildi. Transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray'da Alexis Sanchez ilk sıralarda yer almaya devam ediyor. Sarı Kırmızılı ekibin eski kaptanı Arda Turan yaz transfer döneminde transfer görüşmelerine dahil olmuş ve Erden Timur'la İtalya'ya giderek temaslarda bulunmuştu. Fransız basını Marsilya'da çok iyi bir sezon geçiren oyuncunun Fransız ekibinde kalıp kalmayacağının henüz belli olmadığını yazarken Şilili forvete Galatasaray'ın ilgisinin halen devam ettiğini bildirdi. Şilili Yıldız bu sezon forma giydiği otuz sekiz maçta on altı gole imzasını attı. Evet arkadaşlar, böylelikle videomuzun sonuna geldik. Transfer haberleri bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.